Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir çocuk yerinde Netflix'te anime yazarsak ne çıktığını, yetişkin yerinde anime yazarsak ne çıktığına bakacağız. Geliyoruz. Bakın buraya anime yazıyoruz. Karşımıza böyle şeyler çıkıyor. Pikachu. Pika. Böyle şeyler çıkıyor. Böyle şeyler falan çıkıyor işte. Şimdi Netflix'tekini gösterelim. He, şimdi yetişkindekini gösterelim. Evet arkadaşlar, yetişkin yerine geldik. Buraya anime yazalım. Ve burada oyun çıkıyor bu arada. İlk baş şu çıkıyor. Sonra bu, sonra bu. Ben bunu seviyorum. Bunu da izleyeceğim. Bunu da izlerim. Bunu da izlerim. Ama bunu annem izin vermiyor. Bunu hiç izlemem. Mesela. Böyle şeyler çıkıyor. Avatar benim. Benim en sevdiklerimden. Ya ben Avatar seviyorum. Neyse, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.